Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, sana günahların lal ettiği bir dille dua ediyorum. Suçları tarafından ablukaya alınan bir kalp ile sana yalvarıyorum Rabbim. Ürkerek, arzu ederek, umarak ve korkarak sana dua ediyorum Rabbim. Efendim, günahlarımı gördüğümde ürktüm ama senin keremini görünce umuda kapıldım. Ey bağışlaması geniş ve ey ellerini rahmetle uzatan, İzzetin hakkı için beni geri çevirsen de kapından ayrılmayacağım. Sana yakarmaktan vazgeçmeyeceğim. Çünkü cömertliğini ve keremini biliyorum. Bu dünyada garipliğime, ölüm anında kederime, kabirde yalnızlığıma merhamet et. Hesap vermek için huzuruna vardığımda zelilliğime acı, insanların bilmediği günahlarımı bağışla, kusurlarımı örtmeni sürdür. Ölüm döşeğine düştüğümde, dostlar başıma toplanıp beni sağa sola hareket ettirdiklerinde bana merhamet et. Bu dünyadan ayrıldığımda ve senin huzuruna varmak için tek başıma kabre koyulduğumda bana ihsanda bulun. Yeni evim olan kabirde garipliğime acı, böylece senden başkasına muhtaç olmamamı sağla. Allah'ım, hırsın kabarmasından, öfkenin sersemliğinden, hasedin galebesinden, sabrın zayıflığından, kanaatin azlığından, huyun kötülüğünden, şehvetin azmasından, nefsin tutkusuna uymaktan, hidayete karşı çıkmaktan, gaflet uykusundan, zorluklara düşmekten, batılı hakka tercih etmekten, günahları ısrarla devam etmekten, günahlara ısrarla devam etmekten, günahı küçümsemekten, itaati büyük görmekten, zenginlerin övünmesinden, fakirleri hor görmekten, elimizin altındakilere kötü davranmaktan, bize iyilik yapanlara teşekkürü terk etmekten, zalime yardımcı olmaktan, mazlumu yalnız bırakmaktan, hakkımız olmayan bir şeyi istemekten ve bilgiyi gerektiren konularda bilgisiz konuşmaktan sana sığınırım. Birini aldatma düşüncesini taşımaktan, amellerimizden dolayı kendimizi beğenmişlikten, uzun arzularla kendimizi avutmaktan sana sığınırız. İçimizin kötülüğünden, küçük günahı önemsememekten, şeytanın bizi kuşatmasından, zamanın başımıza dert açmasından sana sığınırız. Saçıp savurmaktan ve yetecek kadar rızkı bulamamaktan sana sığınırız. En büyük teessüften, en büyük musibetten, en acı bedbahtlıktan, dönülecek yerin kötülüğünden, sevaptan mahrum kalmaktan ve azaba duçar olmaktan sana sığınırız Allah'ım.
Muhammed ve aline salat eyle ve rahmetinle beni ve kadın, erkek tüm müminleri bütün bunlardan koru. Ey merhametlilerin en merhametlisi ve ey mağfireti ve rahmeti bütün alemi kuşatan yüce Rabbim! Allah'ım, dilersen lütfunla bizi affedersin, dilersen adaletinle bizi azap edersin. O halde lütfunla affını bizim için kolaylaştır, mağfiretinle bizi azabından kurtar. Çünkü gerçek şu ki bizim adaletine dayanacak gücümüz yoktur. Affın olmadan hiçbirimiz için kurtuluş söz konusu değildir. Ey yüce Allah'ım! Biz kulların senin huzurundayız ve ben sana muhtaç olanlar içerisinde en çok ihtiyacı olanım. O halde geniş rahmetinle yoksulluğumuzu gider, rahmetini bizden esirgeyerek bizi ümitsizliğe düşürme. Allah'ım, beni tüm sıkıntılarımdan kurtar. Şüphesiz sen her şeye gücü yetensin. Beni de en hayırlara vesile olacak şekilde arındır. Ey Rabbimiz, sana tertemiz duygularla eksilmeyip artan, huzurundan geri çevrilmeyip kabul edilen sayısız hamd ile hamd ederiz. Ya Rabbi, bizleri nimetlerinden mahrum eyleme. Sağlık, huzur ve mutluluğumuzu daim eyle. Ya Rabbi, bizleri, mümin kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Barış ve esenlik dolu bir dünyada yaşayabilmemizi bizlere lütfeyle. Allah'ım, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ihvanına senin razı olacağın şekilde ve onun hakkını eda edecek bir surette salat ve selam eyle. Allah'ım, zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Allah'ım, beni arkamdan gıybet edeceklerle değil, ruhuma Fatiha okuyacaklarla muhatap et. Allah'ım, şeytana ve nefsimize kızmakla oyalanmamızı engelle. İyilik yaparak ve dua ederek bu büyük cihadımızda bizi kazançlı çıkar. Ey Allah'ım, beni bana nasip etmeyeceğin bir şeyin peşine düşürme. Allah'ım, ben elimden geleni yaptım. Elimden gelmeyenler için ellerimi sana açtım. Allah'ım, bizleri ilimle zengin kıl, hilimle zinetlendir, takva ile mükerrem kıl. Allah'ım, davranışlarımızı inancımızla bütünleştir, sözümüzü de özümüzle birleştir. İlahi, dil verdin, zikrinden ayırma, gönül verdin, fikrinden çevirme, iman verdin, daim eyle, ihsan verdin, kaim eyle. İbadet ve dualarımızı kabul eyle, bizleri senin kapından ayırma.
Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından bizleri haberdar eden, istediğini istediğine veren ve istediği zaman alma kudretine sahip olan, günahın çokluğundan dolayı kalbi mahzun olanların suçunu bağışlayan Yüce Allah'ım. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz diye sana söz verdik. Senden başka dualarımızı kabul edecek ve istediklerimizi verecek kimse yoktur. Biz aciz kulların huzuruna geldik, diz çöktük, el açtık. Yalnız senin mağfiretine sığınarak sana açılan elleri, titreşen kalpleri, niyazda bulunan dilleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hamdini sözümüze sertaç ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Biz yoktuk, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Saptırtma bizi, hakka yönelt. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz. Sen yardım etmezsen biz kalkınamayız. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz. Ya İlahel Alemin, biz Müslümanları birbirimizle kaynaştır. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize hep erdirdiklerini. Ya Rabbel Alemin, şu anda senin methü senan için kalem tutan eller hürmetine, seni tesbihi ikrara gelen diller hürmetine, felakları nura, alemleri huzura kavuşturan o mübarek veladeti Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Bizi Habibin hürmetine yarattın. Gönül odamıza iman nurunu yaktın. İşte bu nurlu imanla huzurunda toplandık. Kabulümüzü bekliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, sevgili Habibin hürmetine gece sabahlara kadar Allah Allah diyerek gözyaşı döken aşıklar, sadıklar ve bağrı yanıklar hürmetine dualarımızı dergah-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Ey adalet kılıcıyla zalimin zulmünü kıran, mümin, münafık, kafir ve fasık demeden dünyada herkese ilahi adalet fazlıyla bol rızıklar veren, ahirette ise Müslüman olmanın mükafatı olarak sadece müminlere nimet kapılarını açan Yüce Rabbim. Ya Rabbel Alemin, bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Bizleri kendi halimizle, nefsimizle baş başa bırakma. Ehli iyalimizi şeytanın ve şeytanlaşmış insanların şerrinden emin eyle. Bizleri nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbim. Bu aciz kullarına yardım et ya Rabbim.
Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.